Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mini kutu açılımının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar size bir haberim var. 50 abonede komik montaj şeyi gelecek. Bizim videolarımızdan komik montaj hazırladığım bir video gelecek. 50 abone hemen olun. Abone olun ki hemen gelsin. Çok güzel bir video. Hazırladım bile. Şimdi mini kutu açılımında bugün mega kutu açacağız. Hemen açalım. 6 yazdı, 6 6 6 dermişim. Hiç sevinmeyeceğim arkadaşlar çünkü kesin bir şey çıkacak. Yıldız gücü falan aksesuar çıkmasın da. Ve baldan ceket. İşte bu baldan ceket. Baldan ceket. Arkadaşlar baldan ceketi istiyordum. Sonunda hayallerim gerçek oldu. Baldan ceket arkadaşlar. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu arkadaşlar. İşte bu ya. Tam 18.000 kupayım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone özel komik montaj videosu kanala gelecek. Hazırladım. Efsane bir video oldu. Hem abone olmayı sakın unutmayın. Ve bay bay.